Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Bugün Havelsan'dayız. TeknoPod serimizin çok özel bir bölümünde sizlerle beraber olacağız. Aslında bu bölümümüz Denizaltı yüz bir dersi. Nasıl bir teknolojiyle denizaltılar inşa ediliyor? Bu denizaltılarda görev yapmak için ne tür özelliklere sahip olmak lazım? Hangi teknolojiler ve bu dünya nereye doğru gidiyor? Bunları beraber konuşacağız. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Ahmet Berat İlhan, emekli denizci albay kendisi ama e, görevini söyleyeyim önce size. Çok da hoş bir özelliği var. Kendisi Sualtı C dört I S R direktörlüğüne bağlı olarak Havelsan'da askeri kıdemli baş askeri bilgi sistem uzmanı olarak kendisi görev yapıyor. Ama bu arada emekli kendisi bir denizci albay ama şunu da ben belirtmek istiyorum. İsmini e, kendisinin annesinin dedesinden alıyor ve annesinin dedesi de Sakarya Meydan Muharebesi'nde şehit olmuş bir askerimiz ve kendisi de Türk Deniz Kuvvetleri'nde Sakarya Denizaltısı'nda komutanlık yaparak denizaltı kariyerini en zirvede tamamlamış. Ahmet Bey merhabalar.
Merhaba, teşekkürler Tolga Bey.
Kaç yıl denizaltıcılık yaptınız? Bir sizi dinleyelim isterseniz.
Ben on sekiz yıl boyunca fiili denizaltıcılık, en son komutanlık görevini müteakip ayrıldım.
Ve Sakarya Denizaltısı gibi sizin hayatınızda böyle bir Sakarya'nın kesişimi var galiba.
Sakarya Denizaltısı'nın komutanıydım. Kesinlikle, kesinlikle. Aileden gelen bahsettiğimiz de benim için çok özel bir tesadüf. Belki tesadüften öte.
Bir gurur vesilesi, dedenizin adını taşıyorsunuz ve Sakarya Denizaltısı gerçekten çok e, önemli ve anlamlı bir konu.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi ben tabii denizaltıyı sormak istiyorum size. Şöyle önden tabii konuşurken biraz tüyolar aldık sizden. Bugün böyle denizaltıcılığın temellerini konuşacağız sizle. Aslında uzay teknolojisinden sonra gerçekten uçaklar falan biraz geride kalıyor galiba. En zor teknoloji denizaltı teknolojisi. Neden?
Evet. Denizaltının öncelikle uzay teknolojisinden sonraki kompleks teknoloji ama uzay teknolojisiyle aslında bağdaştığı iki farklı nokta daha var. Onlardan bahsetmek isterim. Öncelikle bir tanesi uzayın sonsuz karanlık boşluğu. Diğeri denizlerin, okyanusların karanlık derinlikleri. Bu ikisi ve üç boyutlu ortamda hareket edebilme yeteneği. Bu üç boyutlu ortamda uçaklar da evet ediyor ama haftalarca veya aylarca orada yaşantıyı sürebilmek şu anda dünyada denizaltılar dışında başka bir platformda, başka bir e, sistemde mevcut değil.
Yani en uzun havada kalan yolcu uçağı on sekiz saat falan uçuyor. Pilotları, uçuş ekibi yere iniyor, dinleniyor veya uçuş sırasında dinleniyorlar ama yaşamıyorlar orada.
Evet. Evet.
Bir,
Evet, oradaki bütün yaşam fonksiyonlarını biz denizaltıda her türlü şeyle yerine getirebiliyoruz.
bir denizaltıcı maksimum kaç gün kalıyor?
Evet.
Tabii ki savaş şartları her şey değişiyor ama
Ee, şöyle elli güne kadar e, reis sınıfı denizaltılarımızda birazdan bahsedeceğiz. seksen güne kadar limana uğramadan kalabilme. Bunun tek kısıtı İ A Ş, yani yiyecek kısıtımız, kısıtı bizi sınırlıyor.
seksen gün neredeyse üç aya yakın bir süre suyun altındasınız.
Evet. Evet.
Dünyayla hiçbir bağınız yok değil mi?
Evet, şahsi olarak hiçbir bağımız yok.
İnternet yok, cep telefonu yok.
Kesinlikle bu da su altının fiziksel özelliklerinden kaynaklanıyor. Su altı fiziksel, çünkü su altında elektromanyetik dalgalar çalışmıyor.
Neden?
Dolayısıyla e, biz sesle, akustik e, sistemler dediğimiz duyarak ilerliyoruz. Çok çok belli aralıklarla atmosferle ilişkileniyoruz. Dinleme dediğimiz belli broadcast yayınlarını ve bize verilecek haberleri, bu tek yönlü bir iletişim ki denizaltının genel normal durumu sessizlik durumu. Transmisyon yaptığımız anda atmosferle ilişkilenip bizim yerimizin tespit edilmesi çok olası. Elbette yapıyoruz link sistemleri, muhabere sistemleri ama bunlar mümkün olduğu kadar minimumda, en azda tutulması gereken sistemler.
Ben şöyle değerlendirsem yanlış mı olur? Aslında tuzlu okyanus veya deniz duvar gibi. Alttan bir dalgayı, herhangi bir şeyi yukarı doğru iletmiyor değil mi? Siz böyle bir duvarın arkasında sessiz sedasız gidiyorsunuz.
Ee, Evet, aslında bu, bu sefer oşinografiye giriyoruz. Okyanusun ve denizin yapısı derinliklerle değişen bu ses dalgalarının yayımı çok farklı davranabiliyor. Dolayısıyla elektromanyetik veya atmosferdeki gibi uzağa daha zor görüp yakını çok iyi görmek diye bir şey söz konusu değil. Aşağıda duyuşumuz yakını duyamayıp çok çok uzaktan temas alıp e, duyabiliyoruz veya tersi de olabiliyor. Bu su şartları çok bağlayıcı. Zaten fiziksel özellikler denizaltını zor kılan e, temel özellikler. Basınç, tuzluluk ve bir akışkanın içerisinde giden binlerce tonluk e, metal yığınları. E, bu teknolojinin ilerlemesi için de oldukça zorluk çıkartan, e, gelişimler açısından da pahalı ve niş, yani çok özel bir alan oluyor.
O yüzden uzay teknolojilerinden sonra en zorlu teknoloji.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Benim merakım şimdi sıfır deniz yüzeyindeyiz. Bir atmosfer basıncı üzerimize geliyor ama yüz metre derinliğe indiğimiz zaman on bar.
on bar, evet. on bara çıkıyor. Yani bu tabii e, hayır, hayır.
İnsan yaşayabilir mi normalde?
yüz metrede insan basıncı özel atmosferik dalış elbiseleri dışında insan yaşama şansı yok. E, ve sadece su altının özellikleri basınç değil, aynı zamanda değişen bir tuzluluk ve yoğunluk dediğimiz e, farklılaşmada dip akıntıları, e, bütün bunlar bir araya geldiğinde denizaltının e, gerek görmeden görülmeden seyir yapmasını gerektiriyor. Bu görmeme ve görülmeme konusu su altında bahsettiğim gibi duyarak ve matematikle gidiyoruz biz. Seyir e, su üstünden birazcık daha farklı, mevkimizi koymak gibi. Ancak görmeme ve görülmeme temel nokta. E, görmemek e, Zor bir durum, göremediğiniz bir yere gidiyorsunuz. Görünmemekse gizliliğiniz açısından çok önemliyken su altındaki seyir emniyetiniz için ayrı bir e, kısıt getiriyor ve tehlikeli.
Gemiler su üstünde veya uçaklar havada, kara araçları G P S küresel konumlandırma sistemleri, onun daha askeri, daha hassas olanları da var. Oradan bir veri alıyorlar. Nereye kaydı?
Evet.
Hat-, o kadar hassas ki santimetre, yarım metre e, hatalarla nokta atışları yapılıyor.
Evet.
Deniz altında nasıl belirliyorsunuz nereye gittiğinizi?
Evet. Evet, dediğim gibi matematikle bizde de teknolojiden elbette payımıza düşeni alıyoruz. Ancak e, G P S veya elektromanyetik dalgalar, e, uydu muhaberesi bu imkanlardan mahrumuz. Fakat e, gene bizim üç atalet seyir sistemi dediğimiz sistemlerle mevkilerimizi hassas olarak hesap ediyoruz ama bu tamamıyla sisteme bağlı.
Yani aslında işin arkasında çok ciddi bir mühendislik, matematik başta olmak üzere.
Kesinlikle. Evet, matematik ve fizik. Denizaltı nedir derseniz ben size fizik ve matematik derim.
Benim de tabii merak ettiğim o basınç farklarını söylediniz. on bar gibi çok ciddi bir basınç var aşağıda.
yüz metrede, yüz elli metrede on beş var.
yüz metrede
Her on metrede bir bar artışı oluyor.
bir bar artışı oluyor. O denizaltının dışı da bu basınç farkına dayanması, yani aslında hareket ediyor. Basınç çok büyük, azalıyor, iniyor.
Kesinlikle.
İnsan vücudu gibi değil mi?
Evet, şöyle söyleyeyim, H Y seksen dediğimiz bir çelik var. Bu çelik esneme özelliğine sahip bir çelik. yirmi üç milimetre iki nokta üç santimde ve aşağı doğru indikçe, e, öncelikle belki şundan bahsetmek lazım. Denizaltı, klasik bir denizaltı, dizel elektrikli bir denizaltı, altı yedi metre çapında altmış seksen metre arasının uzunluğunda bir silindir. Bu silindir, neden silindir? Bahsettiğimiz e, mukavemet ve esnekliği sağlayabilen en optimum geometrik şekil. Aslında küre fakat o da bazı zafiyetleri var. En optimum şekil olduğu için bir silindirden oluşuyor.
Ve bu silindirin içerisinde de e, biz tamam altı metre falan gibi, altı yedi metre gibi görüyoruz ama içerisinin harekete bak, borular geçiyor, evet.
Evet.
Sistemler var, silahlar var, yatakhanesi var, yemekhanesi var, tuvaleti var.
Şöyle söyleyeyim, aslında denizaltının üç e, temel, dört temel bölümü diyelim. Harekat, e, harekat, silah, makina ve lojistik sistemler olmak üzere bölümlere ayrılıyor. Bu bölümler aynı zamanda organizasyonu da temsil ediyor. Her sistemin içerisinde e, her bölüme ait farklı sistemler e, mevcut. Dolayısıyla e, baktığımızda e, yaklaşık yüze yakın ana sistemden bahsediyoruz. Harekat bölümü için atış kontrol, savaş yönetim sistemlerimiz, seyir sistemlerimiz, muhabere sistemlerimiz, silah sistemi için kovanlarımız, Kovan ve torpido fırlatma, güdümlü mermi fırlatma sistemlerimiz, makinalarımız için e, pervaneyi döndürecek ana tahrik dediğimiz ya dizel elektrik ya havadan bağımsız ya ikisinin bir arada olması veya nükleer enerji ki o şu anda bizim donanmamızda mevcut değil. E, ve bunlara ait e, yaşam sistemleri, e, emergency sistemler gibi yaklaşık yüze yakın sistem, kilometrelerce boru ve kablodan oluşuyor. Size şöyle söyleyeyim, iki kolumuzu şöyle açalım, açın.
Açtık böyle, evet.
üç yüz altmış derece kendi çevrenizde dönün. Şu anda denizaltıda çarpmadan bu hareketi ya bir cihaza ya bir kişiye çarpmadan yapabileceğiniz bir yer yok.
Ama şimdi ve seksen gün kalıyorsunuz böyle bir alanda.
Denizaltının içerisinde iki yer bu. Evet, evet,
E, denizaltıcılık, şimdi eğitim nasıl oluyor da soracağım ama çok gerçekten psikolojik olarak o küçücük alanlarda kalmak, suyun metrelerce altında, bir de tabii savaş şartlarında.
evet, evet, evet. Evet, savaş veya gerginlik.
Orada
Yani denizaltı dalmaya başladı, seyre çıktığı andan itibaren aslında savaş şartlarında seyri e, başlamış oluyor.
Olmayan sensörlerin komuta kontrol ve angajman kabiliyetlerinin tam entegrasyonuyla görevin en etkin şekilde yerine getirilmesini sağlar.
Ve e, sadece fiziki yer değil, aynı zamanda bugün sağlıklı yaşam için işte beslenme, temiz hava, e, egzersiz, yürüyüş, bütün bunlarda e, psikolojik açıdan kişisel alan, mahremiyet alanı, seyirdeki bir denizaltıcı için bunlar en uzak noktalarda bulunuyor.
D B D S denizaltı veri dağıtım sistemi akustik olmayan sensörlerden ve seyrüsefer sensörlerinden bilgi toplayarak ilgili sistemlere uyumlu formatta aktarır.
ben tabii merak ettiğim bir konu da e, denizaltıyla ilgili olarak e, sormamız gereken noktalardan bir tanesi de oradaki personelin nasıl seçildiği ve böyle bir basitçe eğitimi nasıl bu iş, onu
D B D S kesintisiz çalışan, hassas ve
Evet.
merak ediyorum.
güvenilir bir sistemdir.
Evet, normalde subay ve astsubaylarımız gene uzman sözleşmeli erbaş erlerimiz için kendi sınıflarına göre ayrı e, kurslar var.
SEDA, taktik resim derleme, T M A, hedef yönetimi, tehdit analizi ve sınıflandırma kabiliyetleriyle komuta heyetine durumsal farkındalık ve karar desteği sağlar.
E, normalde su üstü için e, ben harp okulunu bitirdikten sonra ekstra bir denizaltı kursu ve denizaltı stajı, bir dizi sınav, komutan olana kadar çeşitli sınavlardan geçerek gidiyorsunuz ve her sene sağlık muayenesinden gerek fizik gerek psikolojik açıdan sağlam olmanız gerekiyor.
Yani o sağlamsınız, eğitimi aldınız. Peki psikolojik olarak bu nasıl bir destekle kalıyorsunuz hayatta?
Psikolojik de e, şu aslında e, zor bir soru. Yani bu kadar zor şartlarda niye görev yapıyoruz? Aslında kendimizden, yani bizden daha büyük bir sebep. Bu sebep de ben kendime sorduğumda bunu vatan ve memleket sevdası olarak söyleyebilirim.
Bu da net olarak açıklıyor.
O psikolojiyi bize veriyor.
Yani altına saatlerce konuşuruz ama bu çok önemli bir nokta. Şimdi ben tabii biraz denizaltının tarihine bakmak istiyorum. Galiba bin yedi yüzlerin sonu, bin sekiz yüzler gibi biz görüyoruz denizaltıları.
Evet.
Hatta Türkiye'nin de bir e, Osmanlı İmparatorluğu zamanında bir öncü olarak e, bir adımı var.
Evet. Evet.
Şöyle bir kısaca bir dinleyelim sizden.
Aslında Osmanlı İmparatorluğu'nda e, bin yedi yüz on dokuz yılında gösteri maksadıyla timsah şeklinde yarı batan bir, evet, e, yarı bir Denizaltı demeyelim buna ama bir şov maksatlı yapılan bir çalışma var.
O bin yedi yüz on dokuza indir. Evet.
Gerçekten denizaltıcılığımızın başlaması ise dört Eylül bin sekiz yüz seksen altıda Abdülhamit ve bin sekiz yüz seksen yedide Abdülmecit denizaltılarımız. Bunlar aynı zamanda dünyada çok emekleme aşamasında Osmanlı İmparatorluğu bu açıdan çok öncü aslında.
O yıllarda pek denizaltı yok değil mi?
Torpido atabilen ilk denizaltılar bunlar. Çok batılı kaynaklarda bahsedilmiyor ama bizim denizaltıcılığımızın başlangıcında biz bin sekiz yüz seksen altı olarak Abdülhamit Abdülmecit denizaltının hizmete girişi kabul ediyoruz.
Cumhuriyet dönemi Atatürk büyük önem veriyor.
Cumhuriyet dönemine evet, evet, evet.
Hep böyle ay, saldıray, batıray. Siz
Atılay, Saldıray, Yıldıray, Batıray ismi dört ve bu aylar Öztürkçe'de atılan, saldıran, batıran, yıldıran anlamına geliyor.
niye aylı?
Hatta Yıldıray denizaltısı on beş Ocak bin dokuz yüz kırk altıda İkinci Dünya Savaşı nedeniyle yabancı uzmanların ayrılmasından dolayı Türk işçiliği tamamıyla patent İtalya'ya ait olmasına rağmen Türk işçiliğiyle yapılıyor ve testleri yabancılar olmaksızın e, gerçekleştiriyor ve hizmete giriyor.
Yani kırk altıda Türkiye kendi tamam planları İtalya'dan gelse de e, üretimi tamamlıyor.
bin dokuz yüz kırk altı yılında. Evet, evet. Bu buraya kadar uzanan, evet, buraya kadar uzanan.
E, testlerini yapıyor. Test konusu sonuçta den-
Evet, kesinlikle yabancı uzman yok bu çalışmalarda.
yapıyor.
Biz yapıyoruz.
Şöyle bir günümüze getirdiğimiz zaman Türk Deniz Kuvvetleri'nin bir denizaltı yapısını, hangi tür denizaltılar var?
Evet. Şu anda envanterimizde üç sınıf denizaltı fiilen var. E, dört ay, dört preveze, dört gür sınıfı ve reis sınıfı denizaltılarımız toplam altı tane olacaklar. İlki de çok yakın zamanda teslim edecek ve toplamda bizim on iki artı bir diyorum ben. Bununla dünyada denizaltısı olan kırk üç ülkede sıralamasında dokuzuncu sıradayız.
Yani Türkiye'nin denizaltı filosu dokuzuncu sırada.
Sayısı açısından evet. Evet, dünyada.
NATO'da nasıl durum?
E, NATO'da e, otuz iki ülkenin on dört e, ülkesinde denizaltı gücü var ve biz burada ikinci sıradayız. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra tırnak açalım, denizaltı tiplerine gelelim. Nükleer denizaltılar ve klasik denizaltılar olarak askeri denizaltı tahrik sistemlerini ikiye ayırıyoruz. Dolayısıyla biz dizel elektrikli ve reis sınıflarımızla da havadan bağımsız sistemli denizaltılardayız. Diğerleri nükleer sınıflar, Amerika'nın olduğu gibi.
Bu havadan bağımsız olarak reisle birlikte Türk denizaltıcılığına yeni bir dönem başlayacak.
Kesinlikle.
Mevcut dizel sistemlerle ne farkı var?
E, mevcut dizel sistemlerimiz öncelikle e, cep telefonunuzun şarjı gibi düşünün. Belli noktada ne kadar harcarsanız daha sonra onu bir şarja takma ihtiyacınız oluyor. De, dizel elektrik denizaltılarda da enerjimizi harcadıktan sonra bizim şnorkel dediğimiz ve denizaltının yerinin tespit edilmesine çok e, olanak sağlayan riskli bir e, faaliyet var. Şnorkel diyoruz. Denizaltı suyun altında dizellerimizi çalıştırıp bir boru, aynen bir balık adamın su üstüne bir borusunun şnorkeli, zaten isim de böyle geliyor.
Şnorkeli, evet. Şnorkelden geliyor.
Dolayısıyla e, orada dizel çalıştırıp şarj ediyoruz. Ama bu çok gürültülü faaliyet. Düşman denizaltıları, muhasımın e, uçak, e, su üstleri e, unsurları tarafından tespit edilebiliyoruz. Havadan bağımsız sistemler gene dizelde elektrik denizaltılar ama bu şnorkel süremizi çok uzatıyor. Hiç şnorkel yapmadan haftalarca, evet, bizim tabii ki pervane hızımıza, yani cep telefonunuzu kullanmanıza bağlı olarak standby'da ise daha uzun süre kalabiliyor.
Haftalarca. Ekranın ışığını biraz kısarsanız.
Kısalım daha, biz ki biz buna askeri temvilat, sessiz seyir, değişik şeyleri var. Uygulamalarımız var denizaltılarda.
Şimdi ses dediniz, akustik değil mi? Hani böyle denizaltı filmlerinde şöyle biz bir o ping sesini, ping sesini duyarız.
Ping sesi, evet.
O ping sesiyle birlikte aslında o ping sesini sizler denizaltı içinde duyuyorsunuz, ne anlama geliyor?
Evet, o pek hoşlandığımız bir ses değil çünkü aktif sonar transmisyonu. Denizaltılar hep sessizliği tercih ederler. Normal zamanda bu bahsettiğimiz aktif sistemlerini kullanmaz. Onlar daha çok su üstü gemilerin, helikopter veya uçakların kullandığı, bizi tespit edebilmek, denizaltıları tespit edebilmek için o sesi çok hoşlanmıyoruz. Biz daha çok dinlemede, pasif olarak dinlemede kalıyoruz.
Şimdi dinlemede yer alıyor, gayet güzel. Şimdi izleyicilerimiz buraya baktıkları zaman aslında burası Havelsan'ın geliştirdiği, zaten Havelsan'ın genel müdürlük binası içindeyiz. Çeşitli hem denizaltının beyni hem kalbi, sinir sistemi olarak adlandıracağımız sistemler test ediliyor.
Evet.
Çok detaylı testlerden geçiriliyor. Zaten uzun yıllardır HAVELSAN denizcilik sistemlerinde Türkiye'nin savunma sanayi çok önemli bir markası. İhracatı var bu konuyla ilgili. Denizaltı konusunda HAVELSAN neler yapıyor?
Evet.
Ee, burada da şey yapalım, bazı arkadaşlarımız ışık konusunu merak etmiş olabilir. Niye buralar kırmızı diye.
Evet.
Denizaltında da iki ışık var değil mi?
Denizaltı, evet, kırmızı gece temviratı, gece aydınlatması dedim. Biz deniz e, çok derinde olsak, atmosferi ve güneşi görmüyor olsak bile e, güneşin batış ve doğuş saatlerine göre geminin içindeki aydınlatmayı ona göre aydınlat, e, ayarlıyoruz ve gündüz beyaz ışıklarımız, geceliğin ise kırmızı ışıklarımız yanıyor.
Beyaz ışık, kırmızı. Çok güzel. Bayrağımız gibi bir durum oldu.
E, evet, kırmızı, evet, kırmızı beyaz.
HAVELSAN neler yapıyor denizaltılar için?
Evet. HAVELSAN halihazırda uzun süredir sizin de belirttiğiniz gibi SEDA ve yeni tip denizaltı e, savaş yönetim sistemleri ki bu e, denizaltının beyni. Aynı zamanda denizaltının sinir sistemi ve kalbi belki diyebileceğimiz denizaltı veri dağıtım sistemleri, bilgi ve veri dağıtım sistemlerini e, yapıyor. Aynı zamanda e, mevcut denizaltı sistemlerine yeni silah ve sensörlerin entegrasyonlarıyla da modernizasyonlar ve Upgrade'ler, güncellemeler, onların entegre edilmesi diyebiliriz.
Modernizasyon.
Geniş yani gelecek döneme yönelikse de e, bu malumunuz teknoloji çok ilerliyor. İnsansız su altı araçlarına doğru giden ve ileride insansız denizaltılara doğru gidecek bir e, patern var. Teknoloji bunu gösteriyor. Biz de gerek denizaltıcılarımızın harekat ihtiyaçları ve denizaltılarımızın ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak bunları yakinen takip ediyoruz. Şu anda veri, big data, büyük veri dediğimiz sistemlerde denizaltının sadece silah atışına, torpido veya güdümlü mermi değil, bütünsel olarak bütün sistemlerine ait verilerin işlendiği, anomalilerin, ilişkilerin ve e, paternlerin tespit edilerek karar destekte kullanılacağı yeni e, bütünsel komuta kontrol sistemleri üstünde çalışıyoruz. Bunlar hem halihazırda denizaltılarımıza karar destek için e, destek olacakken, karar destek sağlayacakken insansız araçlardaki otonomi, ki biz buna harekat otonomisi ve harekat zekası adını verdik. Bu sistemlerde zeka, anomali, patern ve ilişkileri tespit ederken otonom sistemler, harekat otonomisi de bize karar desteği insanlı sistemler için, insansız sistemler içinse otonomi özelliğini kazandıracak. Bu yönde çalışmalarımız devam ediyor.
Vallahi e, İHA'larla gökyüzünde tanıştık. Sonra su üstündeki İDA'lar, SİDA'lar, silahlı olan insansız deniz araçları, e, kara araçları malum İKA'lar, insansız kara araçları. Bunlara hep HAVELSAN, ben şey diyorum, e, bir hava aracını, kara aracını, deniz aracının üreticisi değil, onun aklını koyan HAVELSAN sistemler yapıyor.
Evet, evet,
Demek ki e, sırada da dünyamız insansız denizaltı araçlarıyla tanışacak.
evet.
Oralarda da herhalde Havelsan'ın e, sistemlerini göreceğiz.
Kesinlikle biz bu konuda yoğun olarak çalışıyoruz. Şunu söyleyelim, neden insansız sualtı araçları geriden geliyor? Çünkü çok zor. Çünkü bahsettiğimiz sualtı fiziksel şartları, bunun inşa sürecinde çok niş, çok özel alanlar, e, oldukça maliyetli alanlar. Bunlar ihtiyaç olmadığından dolayı sona kalmış değil. Yapması çok zor olduğu için sona kalmış sistemler.
Uzay teknolojisinden söylediniz zaten.
Buyurun, evet.
E, uzay teknolojisi dediğimiz zaman en basit bir uydunun e, belirli özellikleri istediğiniz zaman maliyetleri galiba denizaltıların da maliyetleri böyle.
Evet. Ee, Evet, yani tam rakamsal şeylerden ziyade biz komuta kontrol sistemlerine odaklanmış vaziyetteyiz ve hem denizaltılarımız hem ileride insansız sualtı araçlarımız ve insansız denizaltılar için bu çalışmaları canla başla yapıyoruz. Ve e, Milden'imiz için Milli Denizaltı kısaltması MİLGEM'i çok duyduk. Milden için de hem heyecanlıyız hem hazırız. Diğer taraftan sivil savunma sanayindeki gene denizaltıyla ilgili gerek e, firmalarla gerek e, üniversitelerle e, Yakın temas içerisindeyiz. Onların projelerine destek veriyoruz. Önümüzdeki dönemde bunları daha da geliştirecek adımlar atmaya çalışıyoruz.
Ben e, savaş filmlerini çok meraklıyım ve denizaltı filmleri de benim çok büyük ilgimi çekiyor.
Evet.
E, siz tabii profesyonel bir denizaltıcı olarak ya burada mantık hataları şunlar bunlar diye değerlendiriyorsunuz ama e, örneğin Das Boot filmi beni çok etkilemiştir, oyunculukları ve o klostrofobik ortamı çok iyi yansıttığını düşünüyorum ama siz bir denizaltıcı olarak denizaltı filmleriyle ilgili sizi etkileyen mesela hangi film?
Biraz olabilir. Evet, yani Das Boot tabii kült bu konuda. Yani buna meraklı olan insanlar için. Ee, aynı zamanda e, Crimson Tide, Denizde İsyan diye geçti. Red October, e, Kızıl Ekim, bunlar çok kült e, filmler. Evet, mutlaka bazı, ya bu da olur mu diyeceğimiz biraz Hollywoodvari bazı kısımlar var. Ancak e, denizaltı sadece torpido, genelde hep filmlerde torpido atma ve birilerini batırma üstüne kurulu. Elbette ki bu en önemli ana görevimiz ve caydırıcılığımız. Şöyle söyleyeyim, denizaltının etrafta bulunuyor olmasını bilmek, sahil kasabasına gittiğiniz bir sahilinde, plajda bir köpek balığının olduğunu duymaya benziyor. Bu çok büyük.
Kimse denize girmez.
Evet, denizaltı olan bir e, ülkede karşı muhasım ona göre tedbir almak zorunda. Bütün hareketini, kuvvetini ona göre düzenlemek zorunda kalıyor. Dolayısıyla biz sadece torpido atmıyoruz. Ana görevimiz o. Ancak daha çok istihbarat, veri toplama, bu verilerin değerlendirilmesi, sızma, farklı birçok harekatımız var.
Bana şimdi bu köpek balığı örneğini verince de aklıma benim Jaws filmi <laughs> geldi, bizim e, köpek balığının etkisi ve gerçekten güzel bir benzetme oldu bunlarla ilgili.
Evet.
Ben tabii bir de merak ettiğim konu, bir yandan da sosyal medyadan sorular alıyoruz. Nükleer denizaltılar, yani dizel sistemler, e, farklı sistemler ve nükleer denizaltı nasıl çıkmış ortaya? Galiba biraz bana hep böyle nükleer denizaltı soğuk savaş.
Nükleer denizaltı aslında bin dokuz yüz altmışlarda Nautilus, Nautilus, ilk Nautilus bin sekiz yüzlerde yapılıyor. Hatta bin sekiz yüz yetmişte de Jules Verne'in şeyine, eserine Denizler Altında yirmi bin Fersah aslında temel oluyor.
Jules Verne'in, Jules Verne'in tabii
Oradan esinleniyor Jules Verne. İlk bin sekiz yüzde yapılan Nautilus adını Amerika daha sonra bin dokuz yüz altmış yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sürekli olarak denizaltıları geliştirerek, değiştirerek nükleer enerjiyle tahrik olan denizaltıları kullanıyor. Bunların artıları ve eksileri var. E, taktik açıdan değerlendirmek lazım, bakmak lazım.
füze taşıyorlar tabii.
Bu gerek hunter killer dediğimiz avcı denizaltılar var, balistik denizaltılar var. Çok enteresan bir şey size anlatayım hemen. E, aslında denizdeki Çernobil'e yakın da bir şey olabilir bu.
Çernobil felaketine.
E, felaketine olabilirdi. E, dört Şubat iki bin dokuz yılında Tarihinde Atlantik'in doğusunda bir Fransız ve bir İngiliz denizaltısı çarpışıyorlar. Bunlar bir eğitim sırasında böyle yanlışlıkla değil, tamamıyla birbirlerinden haberleri olmadığı için evet çarpışan.
Habersiz.
yüz otuz iki İngiliz denizaltıcısı, yüz on bir Fransız denizaltıcısı çok hafif hasarla atlatılıyor ama dünyada kurtuluyor. Şöyle ki iki tane nükleer reaktör, her birinde kırk sekizerden e, balistik e, nükleer başlıklı füze, doksan altı füze, ikisi bir arada çarpışıyor.
Oo. doksan altı füze. İki reaktör.
Dolayısıyla nükleer denizaltılar e, çok büyük bir etkendir. E, teknolojiyi takip etmek gerekiyor. Evet.
Tabii nükleerin avantajı sadece yakıta gerek kalmadan yemeğiniz varsa e, yıllarca kalı uzun süre kalabilirsiniz.
E, avantaj, evet, evet. Çok daha uzun süre kalabiliyorsunuz. Evet. Ancak ihtiyaçlarımızı çok iyi tanımlamak, politikalarımızı çok iyi belirlememiz gerekiyor.
Valla şimdi şöyle bir denizaltı yüz bir dersine bir giriş yaptık diyelim. Ee, burada da amacımız denizaltılar nedir? Hangi şartlarda görev yapıyorlar? Uzay teknolojilerinden sonra en zorlu ve pahalı, belki de bunu da söylememizde fayda var.
Evet.
En pahalı teknolojiyi denizden belki birkaç yüz metre aşağıda e, ortaya konuyor. Maddi olarak, teknoloji olarak Türkiye'nin bu konuda attığı adımlar var. Havelsan'ın yaptığı sistemler var ve iş dönüyor dolaşıyor. Denizaltıcıların o fedakar, çok zorlu şartlarda ailelerinden uzak, onlardan bir mesaj alamadan, e, sizin başınıza öyle bir kısa bir anınızla da kapatalım.
Evet.
Hiç haber alamadınız, çıktınız, böyle bir şeyiniz oldu mu?
Ee, tabii ki yani limana gidene kadar e, görüşemiyorsunuz. Çok çok istisnai durumda. E, babası vefat etmiş bir astsubay arkadaşıma ben seyirde bunu söyleyememiştim.
Ama biliyorsunuz siz.
Komutanlıkta biliyorsunuz bunlar çok ağır, çok ekstrem. Denizaltıcılık çok özveri işi, bir bütünsellik işi, bir takım işi, e, çok farklı e, ve çok değerliler.
Siz aslında silah arkadaşlarınıza ne diyorsunuz denizaltının içinde? Onlar sizin aslında
Kader arkadaşımız onlar. Biz aynı kaderi paylaşıyoruz. E, ortak e, hedef için görevimizi daha iyi yapabilmek ve hayatımızı birbirimize teslim. Çünkü bir takım işi, birinin işini eksik yapması belki denizaltıya çok büyük şeyler getirebilir, olumsuzluklar diyeyim size. O bir bütünsellik içerisinde e, yaşamdaşlık yapıyoruz biz. Bu Türker e, Kılıç Hocam'ın bir kelimesi, yaşamdaşlık, aynı yaşamı paylaşıyoruz.
paylaşıyorsunuz. Psikolojik olarak birbirinize destek veriyorsunuz.
Evet.
Bunlar gerçekten çok çok farklı. E, denizcilik zaten denizler üzerinde kutsal bir görev ama denizaltıcıların biraz daha e, yapmaları gereken, çalışmaları gereken, gece gündüzün ne olduğunu bilmeden belki de e, Bir acı bir haber var ama onu bile duymuyorlar.
Evet.
Bazen de mutlu belki çocukları olanlar var.
Onu hemen veriyoruz. O zaten olacaksa, onu biliyorsak eğer limanda bırakmaya çalışıyor kuvvetimiz. Onları gözetiyor ama bazen e, bazı şartlar gerçekleşmeyebiliyor.
Bu anları böyle bir normal yaşantımızda ne zaman yaşadık? Bana biraz salgın pandemi döneminde denizaltı gibi mi?
Şöyle çok güzel söylediniz. Aslında izolasyon duygusunu pandemiyle hepimiz yaşadık. Pandemideyken e, evimizin konforunda ve çok geniş iletişim imkanlarıyla, internet, yepyeni internet bağlantıları, farklı şeyler çıktı, toplantılar yapılmaya başlandı. Ama bir izolasyon hissi. İşte denizaltıcılık, o evinizin konforunu çıkartın. O iletişim, özel iletişim imkanlarınızı elinizden alın. Kollarınızı açıp döndüğünüzde bir yere çarpmadan o turu tamamlayamadığınız, gökyüzünü göremediğiniz, e, efendim kendi yatağınızın olmadığı, evet, sıcak yatak dediğimiz dönüşümlü olarak bir vardiyaya kalkan arkadaşımın yanına diğeri yatıyor.
Kendi yatağınızın olmadığı. Evet.
Yer kısıtı, yer çok değerli. Üç boyutlu ortamda hareket ediyorsunuz ve yirmi üç milimetrelik çeliğin dışarısında binlerce, yüzlerce metrelik e, derinlik var. E, ve bunu yaparken de çok ağır bir görev, sorumluluğu sırtınızda, e, işte çalışma ortamımız biraz böyle. Dolayısıyla buna denizaltıcılık deniyor.
Vallahi biz de dilimizin döndüğünce bunu sorunlarımla ben sizler çok güzel anlattınız. İzleyicilerimize aktarmaya çalıştık. Çok çok teşekkür ediyorum. Bugün Teknopod'un üçüncü yayınında Ahmet Berat İlhan, emekli denizci albay, kendisi Sualtı C dört I S R direktörlüğünde kıdemli baş askeri bilgi sistem uzmanı olarak çalışıyor.
Sağ olun.
E, lütfen sorularınızı yorum olarak yazın. Bu yayınları beğenmeyi unutmayın. Biz birkaç gün sonra Spotify'daki e, kanala da bunu böyle bir sohbet şeklinde yüklüyoruz. Her zaman tabii seyretmek mümkün olmuyor. Dinlemek isterseniz sizleri oraya da bekliyoruz. Havelsan'dan canlı yayınlarımız sürecek. Bir sonraki programda, videomuzda görüşmek üzere.